Hakan Sabancı 14 Şubat 1991'de İstanbul'da dünyaya geldi. Densa Denizcilik Holding Yönetim Kurulu Başkanı olan Ömer Sabancı ve Arzu Sabancı'nın 3 oğlundan biri. Hakan Sabancı, Sabancı ailesinin 4. kuşak temsilcisi. Kardeşleri Hacı Sabancı ve Kerim Sabancı. Hakan Sabancı magazin dünyasında sık sık çapkınlıklarıyla gündeme geldi. Hakan Sabancı magazinle ilk olarak 2013 yılında Ayşe Özyılmazer'le yaşadığı ilişkiyle tanıştı. Henüz 22 yaşındayken kendinden yaşça büyük 34 yaşındaki gazeteciyle görüntülenmesi epey konuşuldu. Ayşe Özyılmazer görüntülenmenin ardından Hakan tipim değil açıklaması yaparak ilişkilerini noktaladıklarını açıkladı. Bir yıl sonra bu kez Afra Özgen'le ilişki yaşamaya başladı. Bugüne dek en bilinen ilişkisi Aslışah Alkoçlar ile olandı. Çift 2015'te başlayan ilişkilerini 2016'da tamamladı. En ses getiren ilişkisi kuşkusuz Merve Boluğur ile olan kısa süreli aşkı oldu. Çok konuşulan bu ilişki henüz 10 günlükken Hakan Sabancı'nın bir Yunan güzelle aldatması sonucu sona erdi. Affedilmek için gönderdiği 1000 gül de işe yaramadı ve ikilinin yolları ayrıldı. Hakan Sabancı ile ilgili uzun süredir gündemden düşmeyen asıl konu ise Aygün Aydın. İş insanı Hakan Sabancı ile yazışmalarını ifşa ettikten sonra magazin basınının gündemine oturdu. Aygün Aydın Instagram hesabından bir ultrason görüntüsünü 3 aylıkmış sanırım şok geçiriyorum notuyla yayınladı. Sabancı paylaşımlarının ardından Aydın hakkında uzaklaştırma kararı aldırdı. Bu karara uymayan ve açıklamalara devam eden Aygün Aydın 3 gün boyunca zorlama hapis cezasına çarptırıldı.
Açıklamalarıyla gündemden düşmeyen Aydın cezanın ardından Instagram hesabından şok iddialarda bulundu. Duygularımla oynayıp beni hamile bırakırken her şey iyi hoştu. Herkes öğrenince rahatsız mı oldun dedi. Aydın, Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na geldi. İnfaz savcılığındaki işlemlerinin ardından polis eşliğinde Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na götürüldü. Aygün Aydın hapisten çıktı ve bir açıklama yaptı. Resmen ateş püskürdü. Paylaştığı açıklamada senin kötürüm olduğunu görmeden ölmeyeceğim. Sen beni öldürmeye çalıştın. Tüm pisliğini ortaya dökmeye devam edeceğim gibi cümlelere yer verdi. Sonrasında magazin gündemi Dilara Aksüyek ile Hakan Sabancı'nın aşk yaşadığı iddialarıyla çalkalandı. Aygün Aydın kıskançlık krizine girdi. Skandal yorumlardan sonra Hakan Sabancı olduğu iddia edilen bir erkeğin yatakta çıplak fotoğrafını paylaştı. Hakan Sabancı'nın gözdesi Dilara Aksüyek yorumları Aygün Aydın'ı kızdırdı. Bir süre önce para bulamazsam eskortluk yapmak zorunda kalacağım diyen Aygün Aydın kendini tutamadı. Aydın daha sonra oyuncunun estetikli olduğunu, bunu da kendisine benzemek için yaptığını söyledi.